Büyük Plan kanalından selamlar. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump, Suriye'ye yönelik yaptırımların kaldırılmasına karşı çıkan İsraillilerin bu konudaki fikrini sormadığını söyledi. Trump, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın talebiyle Suriye'ye yaptırımları kaldırdığını dile getirdi. Suudi Arabistan, Katar ve B A E'yi ziyaret ettiği Orta Doğu turu dönüşünde, uçakta basın mensuplarının sorularını yanıtlayan Trump, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Suudi Arabistan Veliaht Prensi Muhammed Bin Selman'ın talebiyle Suudi Arabistan'da Suriye'ye yaptırımları kaldırdığını söyledi. Trump, İsraillilerin buna itiraz etmesinin sorulması üzerine bunu onlara İsrail'e sormadım, yapılacak en doğru şeyin bu olduğunu düşündüm dedi. Trump, Suriye'ye yönelik yaptırımları kaldırması kararının memnuniyetle karşılandığına dikkati çekerek, Suriye'de uzun süre devam eden kargaşanın tekrar yaşanmasını istemediklerini dile getirdi. Yaptırımların can yakıcı ve acımasız olduğunu ifade eden Amerika Birleşik Devletleri Başkanı, yaptırımlar sürerken Suriye'nin başarı şansının çok az olduğunu, ülkenin güçlü, genç ve enerjik bir lidere sahip olduğunu ve bunun bir fırsat olduğunu kaydetti.